Hadis-i şeriflerinde de Müslümanın güzel konuşmasını, hayırlı konuşmasını, saygı ve sevgi dolu ifadelerle konuşmasını emrediyordu. Okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Ali İmran 159. ayet. Ey Resulüm, sen Allah tarafından sana verilen rahmet sebebiyle onlara yumuşak davrandın. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Eğer sert olsaydın, katı yürekli olsaydın etrafından dağılır giderlerdi. Dönem cahiliye dönemi. İnsanın insanlıktan uzak olduğu bir dönem. Putperestlik, içki, kumar, fuhuş, faiz, rüşvet alabildiğine yaygın. Kan davaları ve savaşların alabildiğine yaygın olduğu bir dönemde ahlak timsali müstesna bir şahsiyet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İnne minel beyani lesihran. Bazı ifadeler vardır ki büyüleyicidir diyordu. Hakikaten konuştuğu zaman gönle hitap ediyordu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bize de emredilen bu değil mi? Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen. Allah'ın yoluna, Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle davet et. Onlarla en güzel şekilde mücadele et. Konumuz bu. Müslümanın kardeşine, muhatabına, arkadaşına, dostuna, büyüklerine, küçüklerine, hatta düşmanlarına hitap ederken seçici davranması, hoş kelimeler seçmesi.